Benim peygamberim böyle bir din öğretmedi bize ya. Cihad edeceksin diyor ya. Çalışacaksın diyor ya. Gayret edeceksin diyor ya. Fedakarlık yapacaksın diyor ya. Bak ben Mekke'mi terk ettim ağlıya ağlıya. Ana yurdumu terk ettim. Medine'ye gittim. Rahat bırakmadılar. Bedir Savaşı'nda geldiler. Bin kişi lan vicdansız. üç yüz on üç kişiye bin kişi gelinir mi lan? Geldiler işte. Uhud'da dişimi kırdılar. Alnımı yardılar. Çukura attılar. En sevdiğim Musab'ımı buradan mızrak soktular. Arkadan çıktı. yirmi beş yaşında. Hacı abi. Sen sabah namazına kalkmıyorsun da. Sevsinler senin imanını. Kurban olayım ya Resulallah. Doğum günün kutlu olsun. Allah bizi senin şefaatine nail etsin ya Resulallah. Ben seni yanlış anladım ya Resulallah. Ben seni yanlış anladım. Ben zannettim ki burada bir mevlüt okursan sen benden razı olacaksın zannettim ya Resulallah. Böyle böyle Resulullah'ı böyle anlamak herkes anlar. Amcası da anladı. Ebu Leheb de mevlüt kutladı. Cariyesini azat etti. İş mevlüt kutlamakla bitmiyor arkadaş. Sahabe diyor ki karnımız aç ya Resulallah. Taş bağladık. Efendimiz diyor ki sizde bir tane varsa bende iki tane var, iki tane. Ümmeti Muhammed kan ağlıyor. Ümmeti Muhammed'in çocukları ateist oluyor, ateist. Ben Müslüman değilim diyor.